Start Stop Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız iki bin altı model Hyundai Getz. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, follow me, cam kaldırma, multimedya kurulumu yapacağız. Montajımıza başlıyoruz. Uzun soluklu bir montaj olacak. Sizi araçla baş başa bırakıyoruz. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Montajını sağladığımız aracımız iki bin altı model Hyundai Getz. Aracımıza neler yapıyoruz? Android multimedya uygulaması yapıyoruz. Start Stop uygulaması yapıyoruz. Start Stop Türkiye'nin üretimini yapmış olduğu müşterimizin eski kumanda anahtarı bu şekilde. Artık buna ihtiyacı yok. Yeni nesil anahtarımızın kullanımını yapacak bu saatten sonra artık. Murat ustamız harıl harıl çalışıyor.
Start Stop Türkiye'den herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Bayağı uzun zaman olmuştu bunu duymayalı ya.
Bayağı uzun zaman tatildeydim, yeni geldim. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bir süre Murat Usta mola vermişti diyelim. Ufak bir mola.
Kaldığı yerden devam.
Kaldığı yerden tam sağ pres devam inşallah. Biz en son Mercedes'i yaparken tura çıkmadan artık herhalde daha bir şey olmaz diye düşündük ama sağ olsun müşterimiz aracını aldı getirdi. Biz de akşam saatlerimiz şu anda yedi buçuk civarları.
Evet, gördüğünüz gibi Start Stop'ta hizmette sınır yok.
Kesinlikle gece, gündüz, sabah, akşam müşteri ne zaman müsaitse biz de o zaman müsaitiz.
Evet, kesinlikle.
Uygulamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda Android multimedyamızın Arka park kamera sistemi kuruluyor. Yerine yerleştireceğiz birazdan. Bunun da güzel videolarını YouTube videosu içerisinde izleyebilirsiniz. Bağlantılarını yaptık. Yine her zaman söylediğimiz gibi Start Stop Türkiye üretimini yapan ürünlerini sadece, üretimini yapmış olduğu ürünlerin sadece montajını yapar.
Abicim ürünleri takarken de fazlalıklardan kurtarıyoruz müşterimizi.
Evet.
Gereksiz fazlalıklardan ne yapıyoruz?
Evet.
Böyle atıyoruz.
Müşterimizin atıyoruz.
Hani o kutu nerede? Ha, kutu, kutu benimki nerede?
Kutu yerde.
O şeyin, o senin, ha bu arada
Kutu yerlerde abi.
Benimki
abimiz Start Stop'u alarak yanımıza geldi. Bizim hurdalığı gördükten sonra vazgeçti.
ama o
<laughs>
aynen. Ya bu ne ba- bana şifre mi takacaksın?
O kutu. Tabii ki.
Oo.
Şifrematik takacağız. Ön camdan kendi belirlemiş olduğun altı haneli şifreyle dokunmatik kapılarını açabileceksin.
Niye diyorsun ya?
Artı telefon.
Telefon, onu sonra iç ambiyansla beraber takacağız.
Değil mi?
İç ambiyansa da çok içi gitti aslında da onu daha sonra yapacağız.
Öne daha sonra evet.
Camını.
Evet. Biz çalışmaya devam ederken siz de videoları izlemeye devam edin. Start Stop Türkiye'de kalın.
Start Stop Türkiye'den herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Aracımızın montajını bitirdik çok şükür. Uzun soluklu güzel bir montaj oldu. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, şifreli giriş, multimedya, cam kaldırma, follow me, full paket bir tam çalışma yaptık çok şükür. Kontrollerimizi yapalım. Kapılarımız açık pozisyonda, anahtarımız elimizde. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapılar gördüğünüz gibi kilitlendi. Yine yaklaştığımızda cam kaldırmada devreye girdi bu arada. Mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız açıldı. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Marş emrini gönderiyoruz. Kontağı açtı. Dizel modunu aktif ettik. beş saniye bekledikten sonra aracımız marş emrini yerine getirdi. Kızdırma sonrasında yine açmaya basıp aracımızı stop ettirmiş olduk. Sistemimizde şifreli giriş özelliğimiz var. Kendi belirlemiş olduğunuz altı haneli şifreyle beraber dokunmatik olarak müşterimiz kendi şifresini değiştirdi. Kapılarınızı açabilir, yolculuğunuzu yapabilir ve yine aynı şekilde aracınızı kilitleyebilirsiniz. Sistemi de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal klasik kontak yerine yerleştirdik. Bir bastık, teyip, aksesuar, multimedyamızı da bu arada göstermiş olalım. Kurulumunu yaptık. Yine aynı şekilde ikinci bastığımızda ana kontağımız geldi. Aracı çalıştırmayacaksak şayet tekrar butona bastığımızda komple elektriği kesti. Direkt çalıştırmak istersek frene bastık. Marşa hazır hale geldi. Bir kez bastık.
Aracımız marş emrini yerine getirmiş oldu. Sistemimize multimedya kurduk dedik. Yine aynı şekilde ekranlı görüntümüzü kurduk. Yol kayıt cihazımızı kurduk. Onun dışında bir iç ambiyans uygulamamız olacak ama onu daha sonra yapacağız. Müşterimize hayırlı olsun. Keyifli seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Start Stop Türkiye'de kalın.